Konya Etnoğrafya Müzesi.
Etnoğrafya Müzesi bin dokuz yüz yetmiş beş yılında hizmete açılmıştır. Zemin katta girişte Doktor Mehmet Önder Konferans Salonu, Müze Teşhir Salonu ve alt katında halı bölümü yer almaktadır. Birinci katta idari hizmet büroları ve eser depoları bulunmaktadır.
Müze Teşhir Salonu'nda Refet Yardımcı'nın kadın kıyafetleri, değişik işlemeli örtü ve peşkirlerden oluşan etnografik eser koleksiyonu, Kenan Özbel'in iğne oyası, kese ve Türk kumaş örnekleri ile satın alma ve hediye yolu ile müzeye kazandırılan Konya ve çevresine ait geleneksel Türk el sanatları ürünleri sergilenmektedir.
Kadın giysilerinden kadife, saten, atlas gibi kumaşların üzerine sim sırma, kordon tutturma ve değişik kasnak işleme tekniklerinde bindallı, elbise, şalvar içlik cepken, yelek ve kaftanlar, kadın süs eşyalarından gümüş ve bafo malzemeden kemer tokaları, askı, bilezik ve küpeler, tepelikler, örme ve kumaş para, saat, mühür keseleri, yün çorap ve eldivenler, kadife, keten, atlas, saten cinsi kumaşlar üzerine kasnak işleme tekniklerinden Türk işi, sim sırma, hesap işi, cin iğnesi, tel kırma, sarma gibi tekniklerde bohça, peşkir, uçkur, yastık ve yatak takımları yer almaktadır.
Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait değişik boyutlarda madeni anahtar ve kilit örnekleri, bakır ve pirinç malzemelerden dövme tekniğinde yapılmış kazanlar, tencereler, tas, sini, lenger, ibrik ve şifa tasları, cam ve porselenden kaplar, gümüş ve pirinçten şamdanlar, buhurdanlar, ahşap ve madeni malzemelerden değirmenler, dibekler, kahve tavaları, kahve kutuları, fincan ve fincan zarflarından oluşan kahve takımları sergilenmektedir.
Osmanlı dönemi hat sanatı örnekleri, Kur'an-ı Kerim ve diğer el yazmaları, hat sanatında kullanılan malzemelerden mühreler, divitler, kağıt makasları, kalemtıraş ve maktalar, yazı çekmeceleri, sedef kakmalı rahleler, konsol ve aynalar bulunmaktadır.
Osmanlı ateşli silahlarından çakmaklı ve kapsüllü tabanca ve tüfekler, barutluklar, ateşli silahlardan kılıç, kama, hançer, yay, ok, sadak örneklerine yer verilmiştir.
Teşhir salonu alt katında bulunan halı bölümünde özellikle Selçuklu dönemine ait nadir halı parçaları ile birlikte Osmanlı ve Cumhuriyet devrine ait Konya bölgesi başta olmak üzere Anadolu'nun değişik halı merkezlerinde dokunmuş örneklere yer verilmiştir.
Bunlar arasında Anadolu'nun en eski ahşap direkli camilerinden Beyşehir Eşrefoğlu Camii'nde bulunan en eski ve karakteristik Selçuklu halıları, Konya Alaaddin Camii, Selimiye Camii ve Konya Mevlana Dergahı'nda bulunan halılar en önemli örneklerdendir.
Konya bölgesinden Karapınar, Sille, Ladik, Keçi Muhsini, Kavak, Karaman, Derbent halıları ile Uşak, Kula, Gördes, Munçur gibi önemli halı merkezlerinden örnekler sergilenmektedir.